Basıyorum buna bam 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 bir vuruyorum. Ölmüyor ama niye ölmedi? Dur bakayım. Ölsene oğlum. Oğlum ölmen lazım ama uçuşukça da kaldı. Şimdi tekrar altını çizelim. Bu gildetleri hazırlamadan önce 52 exalt, 52 küsürümüz varmış. Şu an 32 var. 20 exalt harcamışız. Yavaştan şöyle şöyle alalım. Hatta şöyle alsak yeter. Tek tek satalım. Böyle sürprizler, şakalar falan. Bakalım ne olacak. X var mı? Yok. Exalt gelmedi. Aa, bu currency'leri ayrı mı koysak? Ayrı koyalım. Currency'ler ayrı kalsın. Ya da sadece kaosları mı ayrı koysak? Bunları değil de sadece kaosları ayrı koyayım. Bir de stack deck çıkarsa stack deck'leri ayrı koyarız. Tamam mı? Böyle yapalım. Satmaya başladık. Kaos şöyle kalsın. <clears throat> X yok yine. Ver abi. Bacaklarım. Güzel bir zarar geliyor gibi ama hadi hayırlısı. Aa, bir X geldi. Peki abi. Bir X geldi. Edemiyorum. Devam gelir mi? Gelmesi lazım. Aa, burada yüzüklerim kalmış yarım. Neyse onlara zaten basmamıştık. Öyle aldık. X gelir mi? Gelmedi. Kötü. Kaosları şöyle atalım. Ya en azından 20 exalt çıkarırsam ben buradan her türlü currency karım olacak. Çünkü sadece Chaos ve Exalt değil abi currency dediğimiz şey. Regal Orb'dur, Alchem'dir, Chisel'dir, her şey karımıza gelir. Bir X geldi mi hiç? Hayır. X'ine gelmedi. Bir tane stack deck geldi. Abi. Sesler güzel oluyor. Şu sesleri açalım. Okey.
Kurtumuz da şey yapıyor. Uğulduyor. Ne attı acaba? Baş. Atmadı. Kurt uğulda kurt. <laughs> Kurt uğulduyor ama bir şey atmıyor abi. Kurt güzel uğulda. Şimdi bir tane alteration attı da. X lazım abi. X lazım bize. X. Bir tane X gelmiş daha olmaz. Şartlar altında sıkıntılıdayız. X var mı? Yok. Stack deck geldi. Kavuslar gelmiş. Hoş değil. Çıldırdı abi. Depom full oluyor diyor. Alamadı. Yine X yok. Burada bir tane item fazladan item veriyormuş. O yüzden satamadım. Yüzü. Şimdi boşluk bulamamış. Bunlarda da güzel bir currency yok. Hoş gitmiyoruz şu an. Gerçekten hiç iyi gitmiyor. Durumlar iyi değil. Şu an kötü gidiyoruz abi. Oh. Şu an gerçekten kötü gidiyoruz. Bir kötü gidiyoruz. 2-3 exalt geleydi bari. X yine gelmedi abi. Süper ya. Mükemmel ya. Mükemmel ya. Böyle giderse gerçekten büyük zararlardayız ya. <laughs> Yani 20 exalt harcadık. Yarım depodan daha güzel bir şey alamadık. Umarım. Ne oluyor lan? Ha, Furkan gelmiş. Yorum uçuz diye bir ses neymiş abi? <laughs> Hayvan gibi şey yapıyorum oğlum, öyle gelinir mi? Evet, bir X daha geldi. 2 x'imiz oldu. Tamam. Kaldı 18 exalt. 18 exalt bulabilecek miyiz? Peşten de alalım biraz.
Gerçekten at. Oo süper. 2 exalt geldi. 4 exalt. 16 exalt kaldı abi. Parası çıkacak mı? Parası çıkacak mı az sonra? Acaba çıkacak mısın? Çık be gülüm. Evet. Hadi X. Ah be gelmedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gelecek. Ben inanıyorum. Birazdan bizde olacak. Eli kulağında gibi. Biraz da Jun'a mı satsak? Jun sana satacağım ya. Navali anlamıyor maldan. Sen ne verdin? Yok sen de anlamıyormuşsun aga. Bu da anlamıyor maldan abi. Ümidinizi kesmeyin arkadaşlar. Hala siteşimizde hala var. Ümidi kesmiyoruz. Üst üste bile gelebilir. Alva'ya satalım mı? Alva sana satayım abi bu sefer. Ne verdin Alva? Alva 2 exalt verdi. Senin canını yerim canını. Süper. Alva 2 exalt verdi abi. Canını yediğimin Alva'sı. Şimdi bir Niko'ya mı satsak? Yok ben Alva'ya satacağım yine abi. Alva güzel veriyor ya. Alva yine bir 2 exalt bıraksana be bacım. 1 exalt verdi. Süpersin Alva ya. Çok güzel. 7 exalt oldu. Stack tek bıraktı bize. Az bırakıyor. Yalnız stack tek gerçekten az bırakıyor. Çok az bırakıyor ya. Bence Alva'da odaklanmayalım. Ben bir tur Jun'a vereceğim. Çünkü Jun vermedi bana, ayıp etti. Belki bir bırakır be Jun. Jun bırakırsın ha değil mi? Oylama yapalım mı? Jun artık ver exalt. Jun vermiyor abi. Jun bozuk. Abi currency'yi görüyorsunuz. Diğerleri de zaten artıyor currency. Güzel ama X zararını çıkarırsak güzel olacak. Yani X'ten zarar etmek istemiyorum. Alva senle çalışacağım ya. Önümüzde boş yer olmayacak. Evet bir X. Abi çok güzel ya. Alva veriyor abi. Alva'da takılmamız lazım bizim. Navali'den de çıkarttıracağım ya. Navali. Bence vereceksin sen bir şey. Vermedi. Allah belanı vermesin. Allah bilacını vermesin.
Keşke hep böyle gitse. Exalt verse. Keşke hep Exalt verse. Keşke. Navali'ye vereceğim abi. 2 Exalt. Navali senin canını yerim ya. 10 Exalt oldu. Şimdi bir 10 Exalt daha bulmamız lazım. Patet Connection. Ay satarım seni, bekletmem, gel. 2.7 Exalt bir satalım. Bir saniye, trade geldi de. Abi YouTube'a video çekiyorduk. Niye trade geliyor? <laughs> Falan diyormuş. Sat sat. Ver abi, ver ver. Ver abi. Şöyle yapacağız. Exalt'ı ayrı koyalım. Buna ayrı bakacağız çünkü totalde zarar mı kar mı, ne yapıyoruz, ne oluyor falan diye. X var mı? Yok. Yok. Zarar edeceğiz gibi geliyor ya. Ben bu sinirle bütün paramla stack'te kalacağım o zaman abi. Sinirlenmeye başlıyorum. Gildet'ten ilk defa zarar edeceğiz galiba. Kurt uğul da kurt. Gelmedi yine. Ama kaoslar az değil. Kaoslardan da bir eksi çıkar galiba. Ona da bakacağız birazdan. Şu elimizdekiler bitsin. Kurt uğuldayıp duruyor ya. Durmuyor yerinde. 3 atacağım. Furkan şunun iki tanesini sen sat bakayım. Sana güveniyorum Furkan. Al bakayım. Al Furkan şu ikisini sat. Oğlum bakacaksın mı? Ağzına vuracağım. Ben Furkan'a inanıyorum ya. Bir tane X çıkarır. Nerede? Al iki tane exalt çıkarmadan gelme kardeşim. <laughs> Onu bir sat bakayım ne çıkacak sana. Ay. Alva'ya mı satalım? Alva sana satıyorum bacım.
Bir exalt geldi bana Alva'dan, 11 exalt oldu. Ne oldu Furkan, çıkmadı mı? Haydi yansıtırdı, çıkmadı da belli ki. Son satış. Zarar abi ya. Nice zarar abi. Bakıyorum. Nice zarar. Daha sor. Bir tane çıkmış. Bir dakika Furkan. Kaosu verseydin sadece ya, ne yapayım? İki exalt burada var. Kaos olarak 2 exalt gelmiş. Tamam mı? 2 13 exalt. 13 exalt gelmiş toplamda. Stack deck atacağız. 13 exalt gelmiş. <clears throat> 13 exalt gelmiş. 7 exalt zarar. Tamam mı? Exalt geliyor mu ya? Ha, X kart oyun dondu. Oho oğlum, anında da gelmezsin bu arada lan. Biraz beklersin.
Exalt 84 olmuş bu.
Ana Exalt düştü lan. Exalt 84 olmuş dedi. <laughs> Yemin ediyorum.